Gel lan. Canaz ya.
Lan vuramadım ya.
Aldım. Aldım.
Güzel.
Lan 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 help me help.
Taraya taraya geliyor. Taraya taraya.
Nereye gitti? Ölmedi. Aldım. Solda M16'lı var.
Bazen sıkılınca gidip açıp izliyorum.
Sağda da Uzi'liler var. Ben M16'lıya gidiyorum. Bana biri tabanca deneyecek.
Ben baktım Ahmet tek başına, şimdi Ahmet'e yardıma gittim.
Oğlum benim önümde 10 kişi var.
Ulan. Bot yerine koydum gidiyordum. M16'lıyı aldım. Üste geleceğim şimdi. Şu botlara vurma şansım var mı?
Çatıda arkadaş, çatıda.
Aha lan aldım. Nerede beyler? Bayıltıldı. Bu arada biri daha olacaktı şu tarafta.
Marked a location.
Ben geçerken bana tabanca dedi.
Burada var birisi sanırım. Bak çatıda çatıda. Canaz ya.
Lan vuramadım ya.
Aldım.
Enemies ahead.
Aldım.
Oğlum adamın dibindeydim ya.
Aşağı atladı.
Oğlum dur, adam bayıldı, adam bir bitireyim.
Ha, tamam. Yok herhalde.
Bu kadar da olmaz ya.
Mehmet'in adam gibi bitirelim anlayışı olur gibi loot yaparken.
Ya kardeşim eksik kalma.
Oğlum yanlış duymadıysam yine biri daha olmalı.
Watch out.
Hesapken şu tarafta. Geliyor biri sana geliyor.
Ben bot sandım ama adam önümdeki evde.
Lan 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 help me help me. Ulan oğlum bir kafa atayım dedim eve batmaz olaydım. Cana bak.
Oğlum ben bot sandıydım onu, baktım camdan böyle oturdu kenarına camın bir an bana falan bakıyordu.
Tam buydu benim dediğim. Ha o zaman yine bitirdik Pochinki 2'ye. Gördüm. Göstermeyin onlara.
Benim ne suçum var, şurada marketten bir şey almaya çalışıyorum. Gelmiş bana sıkıyor ya.
Göster bir daha. Hadi. Bayılttım birini.
Neredelerdi?
Çatılı mavi burada.
Watch out.
Bombanız varsa bombalayın. Allah bana denedi. Kurtaramadı arkadaşlar hala.
Bayağı vurdum ona, bayağı vurdum. Rush'tayım.
Aa, bayıldı öldü, bayıldı öldü ikisi de. Tamam beyler.
Bana mantıken M24 alınca 6x vermesi lazım. Niye vermedi?
Ver, çantanda yer doluysa vermiyor, baga giriyor. Ben yaşadım. Yani geçmiş olsun diyeyim öyle olduysa.
Vay amık ya. Eyvallah kardeşim, öyle oldu.
Ulan iyi lan beleşten molotofu attım, kill çektim arada. Şimdi kesin bitmiştir.
Dürbünü olan var mı? 3 4.
Efendim?
Dürbün olan var mı?
Yok işte, ben parayla dürbün aldım, bitti. Mermi de
O zaman.
Nerede durdu?
ben de bilmiyorum. Şurada bir
Ha,
Watch out!
yerde mi?
ayak sesleri var. Şurada.
Watch out!
Allah.
Ay bura bu binada.
Watch out!
Bekle geleceğim, tek dalma.
Aşağıda.
Neredeler?
Mehmet'e tek dalma dersin. Altındalar. Ananı hiç yok. Taraya taraya geliyor. Tarayın ya beyler.
Direkt bitiriyor ya. Ellemiyor.
Beni kaldırın da ben şey yapayım. Ellerine hakkımı haram ederim kardeşim.
Evet ölmüşsün.
Öyle diyor ha.
Ölmüş.
Arkadaşı var mı?
Yok arkadaşı gibi.
Ne?
Varmış varmış.
Yok yok tek. Yani bu binada tek kişi vardı.
Varmış. Nereden sıktı?
Enemies ahead!
İşaretleyemedin ya.
Karşı taraftan yani senin yani şu taraftan önümden bir yerden.
Ahmet bu kaskı nereden çöktün lan?
Bilmiyorum ki.
Güzelmiş ha.
Çıkardım bugün çıkardım.
Öyle adam nereye gitti? Yani bu taraftaydı değil mi?
Aynen buradan bir yerden sıktı ama.
Allah Allah. Geldi kafa yor, nereye gitti bu? Bak bak sen şu Allah'ın işine ya.
Ama hadi beni kaldırın şunu beklenirler boş verin.
Bak sen Allah'ın işine.
Biriniz kaldırsın diğerleri baksın.
Ya gideceğim şimdi, ağlama tamam.
Oğlum ben seni direkt kaldırmıştım. Loot'a bile bakmadım.
Direkt gidiyorum oraya. Beyler
Ben de bastım.
Açığa geçeyim hemen emrimi tutacağım da geçemedim ya.
sert çatışma var. Arada kill kaparız la. Koşuyorum.
Gördüm birini galiba, yok görememişim.
Gördüğünü al. Göremiyorum ben daha kimseyi. Oğlum ben epey yaklaştım bu arada. La ya aşağı düş.
Ben oradan görürler o evlerden. Bitti mi buradaki fight ya?
Belki de öbür tarafta loot yapıyorlar şu an. Gidelim bakalım.
Yoldalar. 2-3 kişi var orada sizin içinde.
Nereye? Tıra mı cover aldılar?
Ben bir baydım.
Sisin üstüne sıkıyorum da boş gibi. Beyler sola dikkat. Sakin. Nerede bize bak.
Şimdi aldım.
Bayıldı. Devamı olabilir.
Abi Ali Mustafa oraya yarmasın duvarını.
Önümde. Aldım.
Eyvallah tam bana sıkıyordu yatmış yere ya.
Biri daha mı var? Kime sıkıyorsunuz beyler?
Bilmiyorum ki şey sıktı.
Benimki de almaya çalıştılar oğlum.
Ha. Arkada var.
Sis at, sis arkada var, arkada var, sis at.
Sis atın.
Eve geçecek onlar, eve geçecek.
Size sis atıyorum.
Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme.
Gösterme. Sis attım size.
Mehmet taşın arkasına git. Taşın arkasına git.
Oğlum nereden çıktı geldi bunlar ya?
Ama görmedim bile ama.
Sen ölme,
Arkada
Bak
iki numara ölme, kaldırırsın.
geldi.
arkada geldi.
Oğlum oha.
Arkada geldi.
Abi bize karşı fokus oyun mu oynadılar? Odaya pusu ver gir Şevki. Beşlene al kendine.
Hadi Şevki.
Ulan yok mu hepsini Şevki'nin öldürüp bizi çağırması?
Aynen.
Bak şu anda Şevki hepsini öldürüyor. Lan Şevki 14 kilo oldu lan, ne yapıyorsun?
Ya oğlum hepsi bize oynadı oğlum, bu ne ya?
Oğlum harbiden bir anda geldiler lan. Allah'tan bir markete gidecektik var ya.
Allah'tan ortaya çıkalım dedik ya.
<laughs> Bir markete gideceğiz dedik.
Allah'tan gidelim dedik. Vallahi market haram zıkkım ettiler ya.
Yani şimdi demek ki neymiş? Para insanı öldürürmüş.
Haram zıkkım ettiler bize ya.